Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ilk yapılan iş, bir karar çıkardılar. Türk ordusunu üçe ayırdılar. Kara, hava, deniz diye. Bu üç kuvveti ayrı ayrı hem Sayın Akar'a bağladılar hem Sayın Erdoğan'a bağladılar. Yani şu an Türk ordusunun emir komutası partili Cumhurbaşkanı, partili bakanda. Hulusi Akar anayasa gereği kuvvet komutanlarına emir komuta edemez. Çünkü anayasa der ki silahlı kuvvetlerin komutanı Genelkurmay Başkanı'dır. Bu anayasa ihlalidir ve anayasal suçtur. Eğer ki Sayın Cumhurbaşkanı bu kararnamesini iptal etmezse, anayasaya uygun Türk ordusunun emir komuta sistemini düzenlemez ise aynı suça Sayın Cumhurbaşkanı da ortak olmuş olur. Dolayısıyla bu harekat başlamadan yetkililere buradan mesajımdır. Türk ordusunun emir komuta sistemi üzerinde oynamayın. Bu bize zarar verir. Harekatın emir komutası nasıl düzenlenecekse kamuoyuna anayasayı da ihlal etmeden yasalara uygun bir açıklama yapın. Herkesin bu konuda yüreği rahat olsun. Yani bir partili cumhurbaşkanı, iki partili bakan şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün silahlı kuvvetlerini, polis dahil, jandarma dahil, geçici köy korucuları dahil, kara, hava, deniz kuvvetleri dahil hepsini onlar yönetiyor. Onlar karar alıyor. Dünyada böyle bir örnek yok. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ilk yapılan iş, bir karar çıkardılar. Türk ordusunu üçe ayırdılar. Kara, hava, deniz diye. Bu üç kuvveti ayrı ayrı hem Sayın Akar'a bağladılar hem Sayın Erdoğan'a bağladılar. Yani şu an Türk ordusunun emir komutası partili Cumhurbaşkanı, partili bakanda ve harekatın komutası da partili bakanda. Ama burada büyük bir tehlike var. Belki Sayın Akar bilmeyebilir. Vatandaş olarak kendisini bu konuda uyarmak benim için bir vazifedir. Neden derseniz Hulusi Akar anayasa gereği kuvvet komutanlarına emir komuta edemez. Çünkü anayasa der ki silahlı kuvvetlerin komutanı Genelkurmay Başkanı'dır. Dolayısıyla harekatın komutanı Genelkurmay Başkanı olması lazım.
Ama şu anki bağlantı şemasına göre kuvvet komutanları Hulusi Akar'a bağlı olduğu için harekatın komutasında Hulusi Akar'da. Bu anayasa ihlalidir ve anayasal suçtur. Eğer ki Sayın Cumhurbaşkanı bu kararnamesini iptal etmezse, anayasaya uygun Türk ordusunun emir komuta sistemini düzenlemez ise aynı suça Sayın Cumhurbaşkanı da ortak olmuş olur. Dolayısıyla bu harekat başlamadan yetkililere buradan mesajımdır. Türk ordusunun emir komuta sistemi üzerinde oynamayın. Bu bize zarar verir. Harekatın emir komutası nasıl düzenlenecekse kamuoyuna anayasayı da ihlal etmeden yasalara uygun bir açıklama yapın. Herkesin bu konuda yüreği rahat olsun. Bu aynı zamanda terörle mücadeleyi de etkileyen bir konudur. Çünkü öyle bir bağlantı şeması kurdunuz ki bütün yetkileri bir kişide topladınız. O bir kişinin altına iki kişi koydunuz. Biri partili bakan Hulusi Akar, biri partili bakan Süleyman Soylu. Yani bir partili cumhurbaşkanı, iki partili bakan şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün silahlı kuvvetlerini, polis dahil, jandarma dahil, geçici köy korucuları dahil, kara, hava, deniz kuvvetleri dahil hepsini onlar yönetiyor. Onlar karar alıyor. Dünyada böyle bir kullanılma bağlantısı, dünyada böyle bir örnek yok. Bu bize zarar verir. Bu harekat dolayısıyla da ben yetkililere mesajımı iletiyorum. Lütfen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emir komuta birliğini bozmayın. Nasıl ki terörle mücadele bir bütündür diyoruz. Lütfen terörle mücadelenin bütünlüğünü bozmayın. Yani Türkiye'de içerideki terörist, dışarıdaki terörist diye ayırmayın. İç tehdit, dış tehdit diye ayırmayın. Nasıl terörle mücadele bir bütünse milli güvenlik de bir bütündür. Bu milli güvenliğin en büyük gücü Türk ordusudur. Türk ordusudur. Türk ordusunun gücü kara, hava, deniz, jandarma kuvvetlerinden oluşur. Ama siz yapmış olduğunuz bu bağlantı şemasıyla hem milli güvenliğimizi iç tehdit, dış tehdit diye ikiye böldünüz. Hem de milli güvenliğimizi sağlaması gereken kuvvetlerimizi kara, hava, deniz, jandarma diye ayırdınız. Ayırmakla kalmadınız. Bir kısmını iç işlerine, bir kısmını milli savunmaya bağladınız. Kuvvetlerimizi de parçaladınız. Onun için bu yanlıştan tez elden dönün derim.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.